Beş kere on.
Elli.
Belli ne demek? <laughs> İkiniz arkaya.
Ben de.
Belli.
Belli.
Soruyorum. Üç kere dört.
On iki.
Tamam, ikiniz arkaya.
Ben de oynadım. Ya
On kere on.
On kere on yüz.
İkiniz arkaya. Üç kere sekiz.
Otuz iki.
Hayır. Üç kere sekiz. Bilemediniz. Geç kaldın. Yirmi dört.
Üç kere sekiz mi?
Evet. Sekiz kere on.
Seksen. Ay seksen.
<laughs> Elif, Elif. İki kere üç.
E, altı.
İyi, altı. Altı kere yedi.
Kırk iki.
Evet. Nasıl soracağız? İki kere yedi.
On dört.
Yirmi dört. Oha.
On dört. On dört. On dört dedim.
On dört dedin. Ha, peki. İkiniz arkaya ne bekliyorsunuz? Öpeyim mi? İki kere yedi.
İki kere yedi. On dört.
Otur az daha. Altı kere dört.
Altı kere dört.
Altı kere dördü bilmiyoruz. İkiniz de oturun. Altı kere dört kaç?
Yirmi dört.
Ya. Altı kere altı.
Otuz altı.
Evet.
İkimiz de bildik.
On kere üç.
Otuz.
Arkaya.
Seni yeneceğim.
Seni yeneceğim İstanbul. İki kere on.
İki kere on. Yirmi.
İki arkaya. İki kere sekiz.
On altı.
Arkaya.
La bu ne?
Yedi kere on.
Yedi kere on. Yetmiş.
Sor. Yetmiş tamam.
Arkaya. Arkaya Ne?
Dokuz kere iki.
E, on sekiz.
Ne?
On sekiz.
On sekiz. Tamam. Arkaya geç, tamam. On sekiz. İki kere dokuz demiştim. Üç kere altı.
On altı.
On altı. On sekiz tabii ki.
Ben çıkacak mıyım? Eren.
Dokuz kere dokuz.
Seksen bir.
Furki. On kere dokuz.
Doksan.
Arkaya.
Allah Bora var.
Çok basit olur o. Şu da basit olur. Anam bu da göründü. Dört kere sekiz.
Dört kere sekiz. Yirmi dört.
İkiniz de elendi. Elendiniz. Otuz iki idi.
Yine kazandım.
Yine.